Maalesef geldiğimiz yerde 4. sırada geldik, 10. sıralara düşen bir Adana'yı konuşuyoruz. Adana'yı görüyoruz. İşsizlikte ikinci sırayı görüyoruz. Peki önümüzde kim var birinci sırada? Şırnak var. Şırnak'ı da biz önümüzde o zaman görmeyelim. Biz birinci sıradayız Türkiye genelinde işsizlik. Teşviklerden yeterince pay alamayan, bir tarafta Mersin var, bir tarafta Osmaniye var. İki teşvik bölgesi arasında sıkışmış bir Adana'nın 20 sene sonunda geldiği nokta hepinizin takdiridir. Maalesef eminim bunlar aşılacaktır, aşılması lazımdır. Adana göz ardı edilmemesi lazımdır. Adana göz ardı edilecek bir şehir değildir. Adana Güneydoğu'nun zamanında incisi olan, iş yaptırmaya ustaların Adana'ya geldiği, tamiratların Adana'da yapıldığı, atölyelerin Adana'da olduğu Güneydoğu'nun, Güney'in incisi bir Adana'dan bahsediyoruz. Umarım bu kötü günleri hep beraber aşacağız. Çünkü bu şekilde olduğunda gördüğümüz 3 ay sonra iş yerlerinde ciddi bir kapanma, işten çıkartmalar hepinizin takdiridir. Çünkü asgari ücretin vergisi işverene yük olmaktadır. Bu arada asgari ücretler de geçim zorluğu yaşamaktadır. Yani işveren vergisinin altında ezilmektedir. Nedir? Elektrik faturaları. Gördüğünüz gibi işçiler, işverenlerin iş yeri çalıştırdığı için elektrik faturaları evlerden daha fazla katsayıyla çarpıldığı için daha yüksek gelmektedir. Şimdi bu faturalar, doğalgazlar, diğer vergiler, dolaylı vergiler işverenin ve işçinin belini bükmektedir. Bu şekilde verilen asgari ücret zammının da sabit gelirlere bir faydası olmadığı görülmektedir. Çünkü %200'lere varan bir fatura artışından bahsetmekteyiz. Tamam, TRT payı kaldırıldı ama faturaya %200 zam geldi. Yani keşke diyorum ki TRT payını kaldırmasaydı. Geri TRT payını koysaydı bu zammı yaşamasaydık. Yani bir taraftan veriyorum diyerekten diğer taraftan alınan paylar maalesef ben hepimizin üzerinde ciddi bir yük olmaktadır. Ben şahsen iş yerinde 3 ampulün ikisini şu anda kapatmış durumdayım. Şimdi İşveren iş yerindeki ampulü keyfi için yakmıyor ki zaten. İş yapmak için kullanıyor. Gelen müşteriye iş yerini hoş göstermek için yapıyor bunu. Dedim ki arkadaşlar 3 ampul varsa tek ampule düşürün, 2 tanesini yakmayın. Haklı olarak şunu düşünüyorum ben. Çalışıyorum. Bu tarafta 60'lı yıllarda kurulmuş bir Çukurova elektrik santrali var. Sudan elektrik üretiyor. O elektriğe ben yılbaşından sonra %125 zamlı bir tarife ödüyorum. Burası doğalgazla çalışmıyor. Termik değil. Hidroelektrik santrali. 60 yılında kurulmuş bir santral. Yazın da şimdi ne olacak? Klimalarımız devreye girecek. Klimalarımızın yanında bir elektrik faturası haklı olarak yine yüksek gelmeye devam edecek. Benim şahsi görüşüm, inşallah bunları yaşamayız. 3 ay sonra devredenler, kapatanlar, işten çıkartılanları eğer önlem alınmazsa inşallah olmaz diyorum ama maalesef göreceğiz gibi geliyor.